Yine düştük yollara, yollara, yollara. Yine açtık dağları, dağları, dağları. Ayağım gaz pedalında, ardımda fırtına. Dönülmez ufuklarda, yollardayım. Bu bir belirsiz gidiş, hem çıkış var hem iniş. İşte şimdi buradayım, yanındayım. Sen varsın ya.
Selam millet. Bugün Samyeli Alabalık Restoranı'ndayız. Birer bir tane alabalık gömdüm. Arkadaşım Emre de köfte gömdü. Tabii ki de doymadık. Çok güzel balık yapıyorlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Üzümdere Milli Parkı'ndayız. Şu anda yemek yemeye Samyeli Restoran, tekrar söyleyeyim, Samyeli Restoran'da bir yere oturduk. Şimdi buradan ileriden şimdi motorlarla devam edeceğiz yukarı yoldan. Bu suyun ana kaynağının geldiği yer var. Oralara gideceğiz. Orada birkaç video çekeceğiz. Buralara gelin. Gerçekten güzel. Antalya'dan iki saat, iki buçuk saat miydi? Antalya'dan iki buçuk saatlik bir yol. Şöyle göstereyim hemen. Suya da elimi ayağımı sokmadım. Gideceğim ikinci mekanda ki videoyu zaten atacağım. Görürsünüz. Evet arkadaşlar, ikinci balıklarımız geldi. Yani benim ikinci balığım geldi. Emre de ikinciyi söyledi. Şöyle bakın. Adamlar içine şey bile koyuyor.
Oo, kekik.
Defne ve kekik koyuyor. Gerçekten balığı yerken sanki böyle <laughs> ne diyeyim yani Doritos yiyor gibisiniz. Çok güzel yapmışlar. Şimdi şöyle güzel sade bakın, hiç kasmayacak şekilde güzel bir yemek de yapmışlar. Bunu da gömeceğiz. Bakalım fiyat ne ödeyeceğiz. Onu da videoda size söyleyeceğiz zaten. Görüşürüz. Evet, selam millet tekrar. Şu anda yemeğimizi yedik. Yemekten sonra şöyle bir aşağılara gelelim dedik. Yemekten sonra diyeyim tekrar şeye geldik. Ee, bu Melen çayının sonlarına doğru geldik.
Şimdi şöyle diyeyim. Bu yoldan giderseniz tam karşıdaki yoldan Antalya yolu, bu tarafta Kenya yani Konya yoluna gidiyor. Biz de restoran sahibine sorduk ne yapalım ne edelim dedik abi, şu çaya bir gidelim dedik. Çay falan kurumuş, bir şey kalmamış. Burası bildiğiniz çöplük, pislik içinde. Ve bu insanlar elhamdülillah Müslümanlar. Ama maalesef her yer pislik içinde. Şimdi şuradan bir aşağı inelim. En azından bir aşağıdaki yerleri göstermeye çalışalım. Bir şeyler kalmış mı? Bu suyu tam olarak bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla Beyşehir tarafından geliyor arkadaşlar. Yanlışım varsa yorumda bir doğru bilgileri verirseniz seviniriz. Burası normalde Melan Çayı diye geçiyor. Ama yüzde yüz yine her zamanki gibi e, sulama alanları. Bir de Eylül ayı şu anda. Bunun da etkisiyle tarım alanlarına gidiyor bu sular. Çok fazla bir şey kalmıyor. Emre de sağ olsun. Evde yaptığımız filtre kahveyi.
Starbucks şubesi.
Starbucks şubesi Emre. Şu pislik yine her zamanki gibi.
Yine on lira.
Starbucks şubesi cappuccino'ymuş. Şöyle inelim.
Karton bardak.
Ha, karton bardağımız ama bizim çöpümüzü ne yapıyoruz? Her zamanki gibi geri götüreceğiz. Şunu da şöyle bırakalım. Şöyle bırakalım bunu. Heh. Oo, yengeç.
Milattan önce iki binli yıllarda kalan bir fosil.
Hmm. Hayırlısı. Şimdi şu karşı tarafı gördüğünüz yerin ilerisinde çok fazla insan var ilerlerde. Ee, su var böyle bir bazı yerler sahil gibi. Olursa oralarda video çeker gösteririz, hani sonuçta görmeyen insanlar için diyorum.
Orası da daha değil.
Daha derin, çok kalabalık ama çok kalabalık da biz girmek istemiyoruz. Herkes mangal falan yakıyor. Çevre kirletip çöpten temizleyip leş gibi bırakacakları için. Biz de böyle az insan olduğu yere bir gelelim dedik. Hatta kimsecikler yok. Bir de bu arada herhalde kışın suyun suyun debisi şurada. Şöyle göstereyim.
Bu arka tarafı da oradan akıyor herhalde.
Burada. Aha. Kışın suyun debisi yukarılarda zaten belli. Emre nasıl, soğuk mu?
Şey kadar değil. Sapadere Kanyon kadar değil.
Ha, Sapadere Kanyonu bayağı soğuktu ya.
O akıyordu ya. Bu anlamadım. Bu su buradan çıkıyor mu? Ne yapıyor?
Belki de kaynak bir yer vardır ya.
Çünkü soğuk.
Hı. yüzde yüz kaynak var o zaman burada.
Alttan beslenmese bu kadar soğuk olmaz.
Doğru diyorsun. Suyun dibi gözükmüyor. İlerideki yerler bazı yerler masmavi. Oralarda gösteririz. Dururuz oralarda.
Test yapalım mı?
Hadi yap bakayım bir test.
Var bir iki metre var herhalde.
Var, evet var.
O zaman dibi de var.
Neyse hadi sen bir, bize bir kahvemizi koy da içelim Emre. Burada alabalık restoranları var. iki üç tane. Biz Google Maps'ten bakıp en fazla yorum olana gittik. on yorum olan yere gittik. İyi ki de gitmişiz. Gerçekten adamlar çok saygılı. Çok da güzel bir yer. Dönüşte gelin çayımız için dediler.
Orada yaşıyorlar aile.
Orada yaşıyorlar. Aile işletiyor zaten orayı da. Gerçekten beğendik. Yani oranın videosunu da atacağız. Zaten görürsünüz. Ee, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Başka ne diyoruz? Standardımız abone olmayı unutmayın diyorlar ama isterseniz abone olmayı unutabilirsiniz.
Kafanıza göre takılın işte.
Ama bizim maksadımız insanlara yeni yerler gösterip pisliklerini, leşlerini sağa sola bırakmadan güzel bir gezi yapmalarıdır. Sizleri seviyoruz. Esenle kalın. Görüşmek üzere.
Gel, gel, gel bir de şekil yapalım.
Ha şekil. Hadi hadi yap bakayım şeklini. Al şöyle yapayım sana. Evet kameraman. Ha. Filtre kahvesiz olmaz.
Filtre ve zekat.
Hadi bakalım.
Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Görüşürüz millet. Bize de afiyet olsun. Müsaadenizle. Evet millet. Şimdi Antalya istikametine doğru dönüyoruz. Bu yol üzerinde e, bu çaya girmek isterseniz eğer, kurumuş olduğu saat şu an Eylül'ün yirmisindeyiz. Sesim kusura bakmayın, çok rüzgar var. Net gelmeyebilir. Bu çaya girmek istiyorsanız eğer e, şimdi orada mekanlar göstereceğim size. Oralarda girebilirsiniz. Mesela burada durduğun zaman Şöyle. Aşağısı zaten sahil gibi. Şurası. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıda borular falan var. Duralım burada Emre. Gidelim mi? İnelim mi? Tamam. Yani böyle gelip buralarda girebilirsiniz arkadaşlar. İleride birkaç yer daha var. Oraları göstereyim ben size. Görün siz de. Şöyle solu göstereyim de. Görün. Şuralarda küçük küçük yerler var. Bunları göstereyim. Bakın buralar biraz daha derin. Görünüyor zaten. Buralar biraz daha derin. Oralarda borular var. Borularla herhalde köylere sağda sola sular gönderiliyor. Her yerde mangal var. Bugün pazar olduğu için kalabalık. Ama hafta içi burası kalabalık olmaz. Şurada bir alan var. Orası çok hoşuma gitti. Durun bakalım, göstereceğim şimdi. Buralar var. Buralar biraz daha derin. Hmm, evet bakın burası daha derin. E, karşıya geçecek yol var. Şurada karşıya geçecek yol var. Emre karşıya geçelim mi? Hadi yürü. Dur şunu düzeltelim önce. Siz de görün düzgün yolu. Şöyle gördüğünüz gibi burası biraz daha derin. Burada suya girebilirsiniz. İnelim bir aşağı. Aşağıdan da göstereyim. Evet. Yani gelirseniz eğer işte böyle. Bu işi bir kapatayım. Şöyle çok derin değil. Su güzel ama soğuk. Burada zaten su bayağı bir azalıyor. Buraya gelip bu güzellikleri yaşamak isterseniz ideal yerler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani size bir örnek olsun. Merak ederseniz Melen Çayı nasıl bir yer? İşte böyle bir yer. Herkese iyi günler.
Millet, şimdi size gittiğimiz yolu göstereceğim. Tamam mı? Bakın bu yola şimdi. Umarım size sesim geliyordur. Evet. Şu manzaraya bakın, mükemmel. Kaskı çıkartayım mı? Aşağıda Melen çayı var. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Şu aşağısı Melen çayı arkadaşlar. Şuradan da gösterebilirim. Şuradan gösterelim hatta. Bakın ta o dağların arasından geliyor. Buradan tam Manavgat'a kadar bağlanıyor. Böyle güzel bir yer. Tam Manavgat'a bağlanıyor bu. Manavgat çayına bağlanıyor. Oradan güzel Akdeniz'e akıyor. Güzelim şehir, güzelim yerler. Burası, bu yol Manavgat'a iniyor. Bu yoldan kesinlikle gelin. Bu antik Belen çayı diye geçer burası. Daha demin geldik şey, aşağıda gördüğümüz yerler, İbradı'dan falan gelen bu su. Ee, bazı antik yazıtlarda bile bu Melen çayını anlatırlar arkadaşlar. Mart, Nisan gibi geleceğiniz zaman bu aşağıdaki e, nehir ya da ırmak, tam olarak ben de bilmiyorum, kusura bakmayın. Turkuaz rengidir. Gerçekten turkuaz rengidir. Yani mükemmel bir yer ya. Ben şu köye nasıl geliniyor bilmiyorum. Burası Sinanköy diye biliyorum. Bu köye gelip o aşağıdaki nehre gitmek istemiştim ama nasip olmadı. Umarım bir gün gelirim. Size burayı göstermek istemiştim. Şimdi müsaadenizle devam ediyorum ve şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere.